Ben doğrusu Türkiye Cumhuriyeti Başbakan'a yakışmayan bir üsluba muhatap oldum. Bu yönü itibariyle ciddi üzülmüş durumdayım. Burada cevap yok. Burada bir cevaplama falan da yok. Burada bir izahat da yok. Çok önemli meselelerden bahsettim. Sadece son dönemde sıklıkla karşılaştığımız hakaret var, iftira var, tehdit var, baskı ve sindirme var. Bunların cevabı bu değil. Benim konuştuğum meselelerin karşılığı bu değil. Hele ki ben yanlış da yapsam, sürçülisan da etsem, eksik bir tarafını da bıraksam bir başbakana, bir ülkenin başbakanına, milli iradenin sözde emanetçisi bir başbakana yakışan üslup bu olmamalıydı. Sindirerek, devletin gücüyle tehdit ederek, gününü görecek o diyerek, yargıyı rafa kaldırarak gerçekleri örtbas etme telaşına düşen bir başbakanın görmekten doğrusu ciddi bir hicap içerisinde ve utanç içerisindeyim. Ülkemin geldiği nokta itibariyle. Üzerimde bir yük gibi taşımakta olduğum, eğer Türkiye bugünkü sıkıntılara maruz kalmasaydı, bugün içine girdiğimiz girdaba girmiş olmasaydık, benle beraber mezara gidecek meselelerdi. Ama artık benim olmaktan çıkmıştır. Türkiye çok önemli kararların arefesinde bu bilgileri, bu gerçekleri de öğrenerek ona göre yolunu, yol haritasını tayin etmesi gereken, belki de köprüden önceki son çıkışı ıskalamak üzere olduğumuz bir noktaya geldi. 2006'nın Türkiye'sinde Başbakan'a yönelik dört dörtlük bir suikast girişimini kimse ağzına alamadı. Bir sarı zarf uydurmacasıyla, hatırlayın o günleri, kapatıldı gitti.
İçinde muvazzaf subaylar vardı değil mi?
Muvazzaf subaylar vardı, sivilden unsurları vardı, bütün mühimmatıyla, suikast planlamasına ilişkin krokileriyle, dört dörtlük delilleriyle deşifre edilmiş, engellenmiş bir suikastı 2006'nın hükümeti, iktidarı, onlara yandaş medyası, aydınları ağzına alıp konuşamadılar.
Evet.
2006 Türkiye'sini hatırlatıyorum ben Türkiye'ye. Ben uğraştım, ben. Kimseyle paylaşamadım. Kimseye dert anlatamadım. Anlatacak kimseyi tanımıyordum, ulaşamıyordum da. Evet doğrudur. Görüşemediğim zamanlar oldu. Oradan 2007'de azınlık cinayetlerinin gündemde olduğu ve hükümetin de ciddi bundan kaygılandığı, rahatsızlık duyduğu ve siyasal gerilimin de had safhada olduğu dönemlerden bahsediyorum. Önce 2008 Şubat'tan itibaren her operasyondan önce mutlaka kendisiyle görüştüm. Ve her operasyondan sonra da ortaya çıkan sonuçlar, deliller, dokümanlar konusunda yine hazırladığım dosyayı kendisine takdim ettim.
Evet.
Her operasyondan önce kimlerin gözaltına alınmasının planlandığı konusunda listeyi kendisine takdim ettim.
Sonrasında da sonucun ne olduğuna dair yeni çıkan dokümanlar, o dokümanlar çerçevesinde geliştirilen o dalgalar çok hızlı gelişti biliyorsunuz. Ve her operasyon bir sonraki operasyon sürecini belirledi. Bir kere buradan bir sayı ortaya çıkar. Yani ben bunun 30-40'tan aşağı olması bir kere zinhar mümkün değil. Bir de aralarda görüştüklerimiz oldu. Yani mesela teyit edilebilir bir görüşmeden bahsedeyim. 2008 yılı içerisindeydi. İzne ayrıldım. 5 günlüğüne ailemle birlikte bir tatile gittim. Uçak kayıtlarına gittiğimin ertesi günü İstanbul'a geri dönmek durumunda kaldım. Geliyorsunuz, o günün akşamı da geri dönüyorsunuz. Ne zaman olduğunu da biliyorum. Arif Doğan'ın, JITEM'in kurucusu diye hani bilinen o dalgalarda ne zaman gözaltına alındıysa Arif Doğan'ın tutuklandığı dönemdir. Yani başbakan çağırmasa kim gittiği tatilden günübirliğine İstanbul'a geri gider gelir? Şimdi ben soruyorum. Başbakanın o dönemki dalgalarla, operasyonlarla ben bu soruşturmanın savcısıyım dediği dönemi kastediyorum.
Doğru.
Hiç bilgisi olmadan televizyondan öğrenmiş gibi tepki verdiği bir soruşturma oldu mu? Hepsinden anlaşılıyor ki bilgisi varmış. Ben soruyorum, ben arz etmediysem başbakana bu bilgileri kim arz etmiştir? İstanbul Emniyet Müdürü mü arz etmiştir? Çıksın açıklasın, ben arz ettim desin Ergenekon'un bütün dalgalarını. Biliyor muymuş, bilmiyor muymuş, ilgilenmiş mi, bir tek kelime basın açıklaması yapmış mı? Yarım kilo esrar için bile basın açıklaması yapan İstanbul Emniyet Müdürlüğü Ergenekon konusunda bir tek kelime basın açıklaması yaptıysa bulur çıkartırsanız ben de iddiamı geri alayım. İstanbul Valiliği bir tek kelime açıklama yapmamıştır. O görüştüm dediğim dönemlerde de gelip bizden bilgi de almamıştır. Emniyet Genel Müdürü mü arz etmiştir Başbakan'a bu bilgileri? İçişleri Bakanı mı arz etmiştir Başbakan'a? Çıksın açıklasınlar o zaman. Açıklasınlar, ben de terbiyemi takınayım. Bu kadar büyüğüm, bunları konuştuktan sonra artık ne yapayım diyeyim yani. Ne yapayım? Ben herhangi bir siyasi iradeye dayanarak, güvenerek, kendimi ona bağlayarak yapmadım bu işleri. En başta da söylediğim gibi. Başta hakka güvenerek yaptım bu işi ve yapılan işin doğruluğu üzerinde yürüttüm. Ülkeme hizmet etmişim, feda olsun. Hiçbir beklentiye girmeden yaptım ben o yaptıklarımı. Hiçbir beklentiye girmeden yaptım. Fakat öyle ağır isnatlar var ki 7 Şubat'ta başbakana komplo kurulmuş. Ben bunu kabullenemem arkadaş. Kusura bakmayın.
7 Şubat 2012.
Ben her türlü yükü taşırım. Ben bu komplocuyu kabullenemem.
Paralel yapı olmuş. Devletten bağımsız bilmem. Hayır. Her şeyi taşırım, her türlü yükü taşırım. Her türlü feragata, fedakarlığa hazırım. Benim bütün yaşamım bunun örnekleriyle doludur. Bana ülkeme ihanetle beni kimse itham edemez. Kimse itham edemez. Onun için bunları anlatıyorum. Ne yaptıysam birinci dereceden sorumlu olan, yöneticisi olan ve herkesin de bunu böyle bildiği insanın, başbakanın bilgisi ve talimatlarına göre yaptım. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hal böyleyken, bunu en iyi kendisi bilirken, şimdi ben başbakanın ağzından bu iddiaları dinliyor Türk toplumu. Bu sıkıntılı olan taraf bu. Buna karşı kendimi savunmaya çalışıyorum. O operasyonel süreci savunmaya çalışıyorum. O gün yapılan, o gün çalışan kadroların hakkını, hukukunu savunmaya çalışıyorum. Bunu da kendi adıma, toplum adına bir mükellefiyet bildiğim için yapıyorum. Yoksa böyle bir zorunluluk olmasaydı dediğim gibi benle birlikte mezara giderdi. Ben asla bunlar üzerinden bir spekülasyona girmezdim.